Şimdi de Piaget'in dönemlerinden duyu motor dönemiyle devam ediyoruz öğretmenim. Duyu motor döneminin yaş aralığına baktığımızda bunu 0-2 olarak görüyoruz. Ama kitaplara baktığınızda bunu 0-1 diyen var, 0-2 diyen var, 0-3 diyen var. Ki zaten çok yaş önemli değildir Piaget'de biliyorsunuz. Yani Piaget'de hiçbir zaman, yani aslında hiçbir kuramcının sorusunu çözerken biz yaşı temel bir nitelik olarak kabul etmiyoruz. Önemli olan diyoruz ki soruda yaşanan karmaşadır, sorunun neyden bahsettiğidir, problem olarak neyi bize ifade etmeye çalıştığıdır. Yaş ancak bazı durumlarda destekleyici bir unsur olarak kullanılabilir. Piaget'in kuramında bu zemin çok kaygandır öğretmenim. Çünkü 0-1'i de 0-2'yi de 0-3'ü de hepsini de aslına bakarsanız doğru kabul edebiliriz. Biz burada hepsinin ortasını alacağız. 0-2 yaşı duyu motor döneminin genel özelliklerinin gözlendiği dönem olarak nitelendireceğiz. Peki Piaget'in zihinsel gelişim kuramının ilk dönemi olan duyu motorun özellikleri neler? İlk önemli özelliği çocuğun nesne devamlılığını kazanmış olması gerekiyor. Nasıldır? Yani bu dönem içerisinde kazanılıyor aslına bakarsanız. Yaklaşık 8. ay civarında kazanılır, 8-9. ay civarında kazanılır nesne devamlılığı diyoruz. Çocuk bir nesne gözünün önünden kaybolduğunda nesneyi son gördüğü yerde arayışa geçiyorsa bu özellik kazanılmış demektir. Eğer aramıyorsa, başka şeylerle ilgileniyorsa nesnenin yok olduğunu düşünüyordur. Bu yüzden de nesne devamlılığı henüz kazanılmamıştır diyoruz. Piaget bu anlamda bir bebekle çalışıyor. Bebeği bir mama sandalyesine oturtuyor ve oyunun en sevdiği oyuncaklardan bir tanesini koyuyor. Çocuk bir süre oyuncakla oynadıktan sonra oyuncağı görmesini engelleyecek şekilde bir beyaz kağıda araya koyuyor. Nesne devamlılığı kazanan çocuklar oyuncağı nerede arayacaklar? Son gördükleri yerde. Yani eğilip kağıdın arkasına doğru bakıyorlar. Ancak nesne devamlılığı kazanamamış çocuklarsa oyuncağı son gördükleri yere bir süre bakıyorlar. Ki bu bakışın bir adı var. Pasif direniş bakışı. Bir süre sonra başka şeylerle ilgilenmeye başlıyorlar. Nesneyi arayışa geçmiyorlar. Arayışa geçmemesi bu özelliğin kazanılamadığını, arayışa geçmesi ise bu özelliğin kazanıldığını gösterir bize. Biz de yapıyoruz çocuklara, değil mi? Elinde bir nesne var, oynamasını da istemiyorum nesneyle. Alıyorum, hatta yok gitti diyoruz. Eğer çocuk nesne devamlılığı kazanamamışsa oyuncağı son gördüğü yere bir kez, son kez bir umut bakıyor. Pasif direniş. Bir süre sonra yok deyip başka şeylerle ilgilenmeye başlıyor. Nesne devamlılığı kazanan bir çocuksa oyuncağı son gördüğü yer olan arkanıza bakıp oyuncağı bulmaya çalışıyor. Peki biz diyoruz ki nesne devamlılığı Annelerin de özellikle bilmesi gereken özelliklerden bir tanesi. Çünkü annelere diyoruz, anne nesne devamlılığı kazanmadan çocuğun mümkünse işe başlama. Çünkü neden? Nesne devamlılığı kazanmayan çocuk diyor ki, görme, duyma, hissetme alanımın dışına çıkan anne yok olmuştur. Şimdi biz biliyoruz temel güven duygusunun kazanılması açısından çocuğun bunu hissetmesi, anneyi her istediğinde yanında bulabilmesi çok önemliydi. Bu yüzden diyoruz ki nesne devamlılığı kazanmadan mümkünse işe başlamayınız. Peki nesne devamlılığı kazandıktan sonra ne oluyor çocuk? Diyor ki görmesem de, duymasam da, hissetmesem de o bir yerlerde var olmaya devam ediyor ve gelecek diyebiliyor. Peki anneler nesne devamlılığını kazanıp kazanmadığını anlamak biraz daha zor. Bu yüzden somut olarak diyoruz ki yani gelişim bir bütündürden yola çıkarak çocuğunuz emeklemeye başladıysa nesne devamlılığını da kazanmış demektir. Yani emeklediyse işe başlayabilirsiniz şeklinde kestirme bir dille de ifade edebiliriz nesne devamlılığını. Peki şu noktası önemli öğretmenim. Çocuk nesne devamlılığı kazanan bir çocuk oyuncağı nerede aradı? Son gördüğü yerde. Yani aslına bakarsanız çocuk oyuncağı en son nerede gördüğünü hafızasına aldı, hafızasında tuttu ve oyuncağı arayışa geçmesi gerektiğinde de yaptığı şey onu son gördüğü yerde aramak. Yani bunun anlamı şu, çocukta hafızanın geliştiğine, belleğin genişliğine ispat olarak gösterilebilir bu durum. Bir yılın sınav sorusu olarak seçeneklerde bize verip bulmamızı istediği seçenekti. Bir başka özellik ertelenmiş taklit. Yine Piaget'in duyu motor dönemine özgü özelliklerden bir tanesi. Diyoruz ki öğretmenim taklit basit bir şeydir. Karşıdaki dil çıkarır, bebek dil çıkarır. Yani bunu yapmak öyle üstün bir meziyet gerektirmez. Ancak ertelenmiş taklit modelin davranışını hafızaya alır. Uygun zaman, uygun mekan, uygun kişileri bulduğunda ortaya döker. Buradaki önemli olan şey şudur. Hafızaya alması ve model gözünün önünde yokken bu davranışı yapması çocuğun bize yine aslına bakarsanız hafızasının geliştiğine yine bir ispat olarak gösterilebilir. Bu yüzden diyoruz da telefon konuşmalarınıza dikkat ediniz bu dönemlerde. Yaptıklarınıza, davranışlarınıza dikkat ediniz. Çünkü onlar bir film şeridi gibi çekerler. Uygun kişiyi, zamanı ve yeri bulduklarında pat diye ortaya da dökebilirler. Bu yüzden ertelenmiş taklide dikkat etmek lazım. Peki başka neyimiz var derseniz öğretmenim, döngüsel tepki ya da devresel tepki adıyla anabileceğimiz tepki düzeyleri var. Devresel döngüsel tepkide çocuk tesadüfen bir şey yapar. Mesela oyuncağını yere atar. Çın! Ne güzel ses. Ortaya çıkan tepki hoşuna gider ve bile isteye yapmaya devam eder. Oyuncağı yere attı. Çın! Ses çok hoşuna gitti. Allah'ım ne güzel ses. Çın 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 böyle devam edecek demektir. Devresel döngüsel tepki duyu motor dönemine özgü bir özelliktir.
Çocuk kendisine ya da başkasına zarar vermediği sürece cezalandırılmaz, engellenmez öğretmenim. Bundan daha sonra davranışçılar da bahsedecekler. Gelişim dönemine özgü bir davranışsa eğer ki bu davranış diye. Duyu motor dönemine özgü davranışlardan bir tanesidir. Birinci, ikinci, üçüncü döngüsel tepki diye ayırabiliriz bunu. Birinci döngüsel tepki çocuğun kendi bedenine yönelik tepkiler ortaya koymasıdır. Kendi bedeniyle devresel tepki yaratır. Ne yapar? Mesela elleriyle. Biz buna şarkı yaparız. Hani o tam birinci döngüsel de yapıyor da bize ne oluyor onu bilmiyoruz çok. Tel sarar kızım tel sarar, tel bulamazsan ne sarar şarkısı eşliğinde devresel tepkisini yapar. Kendi bedenini kullanarak devresel döngüsel tepki yaratır. İkinci döngüsel tepki çocuğun aslına bakarsanız dış dünyaya attığı önemli adımlardan bir tanesidir. Çünkü kendi bedenini ve bir nesneyi kullanarak devresel tepki yaratabilir. İşte çıngırağını sallayabilir, elini masaya vurabilir, kendi bedeni masa, ikinci devresel ya da ikinci döngüsel tepki. Üçüncü döngüsel tepki çocukta merak unsurunun açığa çıktığı zaman aralığıdır. Ve nesneleri birbiriyle yani nesneler üzerinden devresel tepki yaratabilir. İşte iki tane oyuncak arabayı birbirine çarpıştırabilir. Çatalını masaya vurabilir. Tan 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 diye. Biz de buna deriz ki çatal masa iki nesneyle uğraştığı için bunu da üçüncü döngüsel ya da üçüncü devresel tepki olarak tanımlayabiliriz. Devresel döngüsel tepkiler çocuğun tesadüfen yaptığı davranıştan hoşlanması ve bunun üzerine davranış yapmaya devam etmesi olarak da ifade edilebilir. Şimdi bir de şurada var öğretmenim, alışkanlık. Değil mi? Bu ne olarak tanımlanacak? Yine döngüsel tepkiye ilişkin bir tamamlayıcı kavram olarak da adlandırabiliriz. Alışkanlıkta çocuk devresel döngüsel tepkiyi yapmaya devam eder. Yani devresel döngüsel tepkinin şiddetinde bir azalma yoktur. Çocuk oyuncağını yere vurmaya devam ediyor. Ancak bu işten aldığı haz azalmış demektir. Önceden oyuncağını yere vurduğunda 10 desibellik kahkaha atıyormuş. Şimdi oyuncağını yere vurduğunda 5 birimlik kahkaha atmaya başlamış. Yani oyuncağı yere vurma davranışında bir azalma yok. Sadece bu davranıştan aldığı hazda bir azalma vardır. Bu da ne olarak tanımlanır? Alışkanlık olarak tanımlanır. Nesne devamlılığı ve ertelenmiş taklit'in önemli özelliklerinden bir tanesi çocuğun dedik belleğinin ya da hafızasının geliştiğini ispat olarak gösterilebilir. Her ikisinin ortak noktasıdır. Döngüsel tepkilerde, ikinci döngüsel tepkilerle birlikte çocuk artık dış dünyaya doğru bir adım atar ve nesnelerle bir temasa girer ikinci döngüsel tepkiyle birlikte. Şimdi bir başka özellik daha görülüyor duyu motor döneminde. Ses bulaşması ya da ses buluşması şeklinde adlandırılabilecek olan bir özellik. Diyoruz ki bebeklerde şuna dikkat ederiz öğretmenimiz ya da yeni doğanlarda. Yeni doğan kendini dış dünyadaki diğer nesnelerden ayırt edemez. Kendini dış dünyadaki kişilerden de ayırt edemez. Yani bedeninin nerede başlayıp nerede bittiğini bilmez.
Peki kendini dış dünyadaki diğer nesnelerden ayırt etmesi ne zaman olur derseniz duyu motor döneminin içerisinde olur. Bunu nereden anlıyorum? İkinci döngüsel tepkilerde nesneyi bir araç olarak kullanıp bununla bir döngüsel tepki yaratabiliyordu çocuk. Peki kişilerden ayırt etmesi ne zaman olacak derseniz öğretmenim, onu tam anlamıyla somut işlemler döneminde gerçekleştirecek. Kendini, buraya bir parantez açıyoruz, orada yine bahsedeceğiz. Kendini diğer kişilerden ayırt edemeyen çocuk işlem öncesi dönemde egosantrik düşünür. Yani ben seversem herkes sever, ben görürsem herkes görür diye minicik örneklendirdiğimiz egosantrizmde biz bunu hala etkilerini görürüz. Nesnelerden ayırt etmesi duyu motor dönemi içerisinde, kişilerden ayırt etmesi somut işlemler döneminde gerçekleşecek. Nesne kişi ayrımı yapamayan, ben öteki ayrımı yapamayan, doğadan ayrışamayan bebek bedeninin nerede başlayıp nerede bittiğini bilmez. Bu yüzden anneler der ki bebeğin elinden çıngırağını alıyorum, sanki etinden et koparmışım gibi ağlıyor der. Biz de diyoruz ki ona etinden et koparmışsın gibi ağlar. Çünkü o bedeninin nerede başlayıp nerede bittiğini bilmediği için ha kolunu koparmışsın, ha oyuncağını koparmışsın elinden. Değişen bir şey yok onun için. Bu yeni doğan ünitelerindeki ağlama hikayesi de tam olarak buna uyar. Ses bulaşması ya da ses buluşması dediğimiz şey. Kendi bedenini diğer bebeklerin bedeninden ayırt edemeyen çocuk, birisi ağlamaya başladığında bunu kendisi için de bir tehdit mesajı olarak görür ve biri ağlamaya başladığında diğeri de ağlamaya başlar. Bu böyle senkronize bir şekilde devam eder. En sonunda birinin hık demesi yeterli, süreç tekrar başa döner. Bunu başka nasıl kullanabiliriz derseniz öğretmenim, özellikle diyoruz ki bebeklerin gaz ağrıları varsa, hani o kolik ağrıları çekiyorlarsa, buraya yatırın bebeğinizi ve sanki uyuyan bir insan gibi derin ve yavaş nefes alın. Kendi bedenini sizin bedeninizden ayırt edemediği için bir süre sonra o da kendini derin ve yavaş nefes alacak. Böylece biraz daha kasları gevşetecek ve gazını rahatlıkla çıkarabilecektir. Yani yeni doğan ünitesinde olan şeyi biz de kendi lehimize bu şekilde çevirebiliriz diyoruz. Ses bulaşması bedenin, bebeğin kendi bedenini diğer nesne ve bedenlerden ayırt edememesinden kaynaklanan bir durumdur diyoruz. AB hatası öğretmenim Piaget'in kuramına sonradan eklediği kavramlardan bir tanesi. AB hatası dediğimiz şey normalde nesne devamlılığı kazanmış bir çocuk. Piaget deneyini şu şekilde yapıyor. Oyuncağı gözlerinin önünde çocukların götürüp A noktasına saklıyor. Diyelim ki çekmece olsun A noktası. A noktası çekmeceye sakladı. Çocuklar oyuncak nerede olduğunu aradıklarında yaptıkları şey gidip çekmecede oyuncağı arayıp buluyorlar. Bu bize şunu ispat ediyor. Demek ki bu çocuk nesne devamlılığını kazanmış. Nereden anlıyorum? Oyuncağı nerede aradı? Son gördüğü yerde. O zaman bu özellik kazanılmış demektir. Bu işlem birkaç kere üst üste yapıldıktan sonra oyuncak götürülüp B noktasına saklanıyor.
Bunun üzerine çocuk artık oyuncağın son görüldüğü yer neresi? B noktası. Nesne devamlılığını kazanmış bir çocuktan ben ne bekliyorum? Oyuncağa gidip B noktasında aramasını bekliyorum. Ama çocuk ne yapıyor? Çok istisnai az sayıda bir çocuk bunu yapan. Ne yapıyor çocuk? Gidip hala A noktasında arıyor. Piaget de diyor ki A'da değil çocuğum, B'de arayacaksın. Hata yapıyorsun diyor. Bunun adını da ne olarak koyuyor bize? A değil B hatası. Yani tanımlayacak olursak nesne devamlılığını kazanmış bir çocuğun oyuncağı son gördüğü yerde değil ilk gördüğü yerde araması bir hatadır. Adı da AB hatasıdır diye tanımlanıyor. Şimdi şu ana kadar gördüklerimizi şöyle bir gözden geçirelim. Sonra önemli bir kavramımızdan daha bahsedeceğiz. Diyoruz ki öğretmenim, ses bulaşmasıyla başladı aslına bakarsanız bir süreç. Ses bulaşmasıyla birlikte çocuk kendini dış dünyadan ayırt edemiyordu, bedenlerden ve nesnelerden ayırt edemiyordu. Nesne devamlılığını kazanmış bir çocuk için şu yarımı yapabiliriz. Nesneyi kendi bedeninin dışında bir varlık olarak kabul ediyor ki o çocuk ne gözünün önünden kaybolduğunda aramaya başlıyor. Yani artık nesne devamlılığını kazanmış olması çocuğun bize belleğinin geliştiğinin yanı sıra aslında kendini diğer nesnelerden ayrı bir varlık olarak görebildiğinin de ispatıdır nesne devamlılığını kazanmış olması. Burada bir ayrıntı notumuz var. Dursun, yıldızlansın, sonra bize lazım olacak. Nesne devamlılığı çocuğun ileride korunumu kazanması, yani ancak somut dönemde başarabileceği bir şeyin ilk adımlarını oluşturacak nesne devamlılığı. Döngüsel tepki yine kendini dış dünyadan ayırt etmeye başladığının bir başka ipucudur. Çünkü çocuk o nesneyi kendi bedeninin dışında bir varlık olarak kullanabiliyor farklı fonksiyonlarla. O zaman biz diyoruz ki bu da devresel döngüsel tepkidir ve o da dış dünyadan ayırt edebilirliğinin ispatıdır. Nesne devamlılığı ve AB hatası hafızanın, yani ertelenmiş taklit ve nesne devamlılığı hafızanın geliştiğinin ispatıdır. AB hatasında da nesne ilk gördüğü yerde aradığı kısmı kabul edersek onu da yine hafızanın geliştiğini sadece bu bölümüyle ispat olarak gösterebiliriz. Sonuçta nesne devamlılığını kazanmış bir çocuğun düştüğü bir hatadır sadece AB hatası. Şimdi burada önemli bir şeyden daha bahsedeceğiz öğretmenim. Buraya sonradan da ekleyebiliriz. Simgesel işlev ya da diğer adıyla ne olarak gelecek? Sembolik işlev. Şimdi normalde bu kavram işlem öncesi dönemde de anlatılabilir ama Piaget bunu alıp daha sonradan duyu motor döneminin sonunda kazanılır dediği için burada bahsetmek belki bundan daha iyi olacaktır. Simgesel işlev, sembolik işlev kavramından. Sembolik işlev ya da simgesel işlev bir sembolü başka bir sembole dönüştürmeye yarayan bir mekanizmadır aslında.
Çok önemli bir mekanizmadır. Çok yani hem iletişimin önemli noktalarından bir tanesidir. Konuşmaya aracı olabilecek kavramlardan bir tanesidir. Bir sembolü başka bir sembolle ifade etmeye yarar. Mesela zihinsel bir sembolü, yani sembollerimiz var, zihinsel sembollerimiz var, görsel sembollerimiz var, işitsel sembollerimiz var. Bunu bir çeşit dekoder gibi de düşünebilirsiniz öğretmenim. Zihinsel bir sembol. Mesela şu an benim zihnimde bir sembol var. Bunun ne olduğunu anlayabilir misiniz? Hayır. Ama bunu sizin için bir görsel sembole dönüştürüyorum simgesel işlevim aracılığıyla. Ne düşünüyormuşum? Güneş. Yani aslına bakarsanız bu görsel sembole bakarak simgesel işlevim aracılığıyla bunu sizin için bir işitsel sembole de çevirmiş olduk. Güneş. Siz de bir şey düşündüğünüzde bunu biz göremeyiz ama bunu bize resmini çizer ya da dile dökerseniz simgesel işlev aracılığıyla o zaman bir sembolü başka bir sembolün yerine kullanmış oluruz biz. Simgesel işlev aracı, simgesel işlevi ya da öbür adıyla sembolik işlevi kullanarak. Bunu ne yapıyoruz öğretmenim? Mesela çocuk psikologları yani zihinsel sembollerini işitsel sembollere dökme konusunda henüz yaşı küçük, bu anlamda daha az becerikli çocuklar için resmi bir aracı olarak kullanıyorlar. Doğru mu? Çocuğun duygu dünyasını anlamak için ona resim yaptırıyorlar. Çünkü yani sembolik işlev sayesinde çocuk o zihinsel sembolünü bizim için resim gibi bir görsel sembole dönüştürebiliyor. Ne yapıyor? Çocuk resim yapmış. Resimde bir ev, evin içerisinde bir kız çocuğu belli. Ondan biraz daha uzun, yine uzun saçlı bir kadın. Birbirlerine sarılıyorlar. Resmin üstünde bir tane adam, kravatlı, işte elinde çantalı. Resmin kenarında da düştü düşecek bir tane bebek. Mesela o bebek kim? O bebek muhtemelen kardeş. Yani çocuk size ne diyor? Biz aslında şu babam diyor evin çatısından ya şu seyahat etmeyi bir bıraksa, evin içine bir gelse, şu bebek de evden bir gitse biz aslında muhteşem bir aileyiz demeye çalışıyor. Ama bunu söylemesi için yani bunu simgesel işlev aracılığıyla işitsel yani sözel bir sembole dökmesini zorlanıyor. Ve biz de bunu görsel bir sembole dökmesini olanaklı kılıyoruz resim aracılığıyla. Yani aslına bakarsanız öğretmenim, simgesel işlev bizim konuşmamızı, bizim birbirimizle iletişim kurmamızı sağlayan önemli işlevlerden bir tanesi. Aslında Piaget'in bunu duyu motor döneminin sonuna ya da duyu motor döneminin içerisine yerleştirmesi çok da isabetli, doğru. Çünkü biz biliyoruz ki bir bebek 12. aydan itibaren ilk anlamlı sözcüğünü söyler. Yani bir zihinsel sembolünü dil gibi bir tek sözcük bile olsa bir şeye döker. Mesela su.
Anneciğim su istiyorum cümlesinin tek sözcüklü anlatımıdır. Zihinsel bir sembolünü, yani şunu demek ister aslında zihinsel olarak. Anneciğim eğer sana zahmet olmazsa bir bardak su alabilir miyim demeye çalışan çocuk. Bunu böyle bu şekilde dökemediği için bu zihinsel sembolünü simgesel işlevi aracılığıyla bir işitsel sembole dönüştürür. Su şeklinde. Bu bizim için aslında önemli sembollerden bir tanesidir ki çocuk bunu ileride kullanarak oyun oynayacak öğretmenim. Bir sembolü başka bir sembolün yerine kullanarak oyun oynayacak ve biz bu oyunun adına da sembolik oyun diyeceğiz. Yani bunun konuşmaya yansıması da, bunun işitsel uyarıcılara yansıması da, bunun görsel uyarıcılara yansıması da mümkün. Oyuna dönüşmesi de, oyuna dönüştüğünde sembolik oyun adını alacak ya da diğerlerine dönüştüğünde sembolik işlev aracılığıyla kullanılmış olacak. Devam ediyoruz öğretmenim. Burada bir tane günlük var. Bakıyorum çocuğumuz günlüğünde ne demiş. Sevgili günlük, doğduğum ilk gün kafam çok karışıktı. Her şey o kadar hızlı oldu ki ne olduğunu bile anlamadım. Sonra beni giydirdiler, süslediler, bir odaya yatırdılar. Etrafıma baktım, bir sürü ben var. Hepsi benim gibi yorgun, korkuyor. Derken benlerden biri ağlamaya başladı. Kim ben, kim değil bilemedim diyor. Yani çocuk burada birinci maddede yanına bir yazan yerle ne ifade etmeye çalışıyor? Henüz doğadan ayrışamadım. Ben öteki ayrımını kuramadım. Bedenimin nerede başlayıp nerede bittiğini bilemedim diyor bize. Riske atmayayım dedim. Bastım yaygarayı. Bebeklik hali işte. Belki arkadaşının altı pis, belki karnı aç değil mi? Ama bebeğiz ya, bilemediğimiz yerlerde korkuyoruz tabii ki. Oysa karnı açsa sana ne diyebilirsin? Ama burada işler öyle yürümüyor. Benim meselem, senin meselen yok. Burada bizim meselemiz var diyor. Yani ben öteki ayrımını yapamadığı için biri ağlayınca diğerleri de ağlıyor. Senin meselen değil, bizim meselemiz yaklaşımıyla baktıkları için biz o ne diyoruz? Ses bulaşması yaşıyor. Eve getirdiler beni, sevdiler, çok sevdiler, büyüdüm. Annemin kokusunu duymayınca, sesini duymayınca, yüzünü görmeyince önce uzun uzun baktım son durduğu yere diyor. Pasif direniş bakışı, pasif beklenti bakışı. Daha sonra bastım yaygarayı. Sandım terk etti beni. Çok zor günlük, zor bu duyguyla baş etmek. Sonra anladım ki annem ben görmesem de duymasam da oradaymış diyor. Görme, duyma, hissetme alanının dışına çıktığında bile var olmaya devam ettiğini anladığı için nesne devamlılığı kazanılmış. Anladım, içim rahatladı. Yavaş yavaş emeklemeye başladım. Arayabiliyorum kaybolan nesneleri. Yerini değiştiriyorlar oyun icabı. Ama kendime engel olamıyorum, eski yerinde arıyorum diyor. Nesnenin yeri değiştirildiği halde yeni yerinde değil eski yerinde aradığı için hata yapıyor. Bu hatamızın adı neydi? AB hatası. Bir oyun daha var. Ben onu oynamayı çok seviyorum. Oyuncak fırlatmaca. Geçen gün tesadüfen buldum. Çok hoşuma gitti. Şimdi isteye isteye yapıyorum. Bayılıyorum oyuncak fırlatmacaya.
Oynamaya, her gün oynasam, her saat oynasam diyor. Tesadüfen bulmuş, hoşuna gitmiş, isteyerek yapmaya devam ediyor. Devresel, döngüsel tepki olarak tanımlıyoruz. Sevgili günlük, sanırım büyüyorum ben. Oyuncak fırlatmacılık oynamayı sevmiyorum ama eskisi kadar değil. Doğan büyüyor günlük, büyüdüm, dengelendim galiba diyor. Peki burada ne yapmış? Eskisi kadar hoşlanmıyor. Gösterdiği tepkide azalma var. Oyuncak fırlatmaya devam ediyor ama tepkisi azalmış. Ne olarak tanımlıyoruz? Alışkanlık. Peki yaramazlık yapmaya başladım. Öyle yanağına dokunup dokunup bak nasıl da arıyor dedikleri emip duran çocuk değilim ben. Abla oldum artık. Her şeyi bilerek isteyerek yapıyorum. Annem ne zamandan beri babaannem telefon etse telefonla tatlı tatlı konuşuyor ama eliyle de yakasını silkiyor. Çok komik. Ben de izledim izledim aldım hafızaya. Geçen gün babaannem bize geldi. Kapıyı açar açmaz ben de babaanneme yaka silktim. Herkes anneme baktı. Çok tuhaf değil mi? Oyun bu oyun diyor. Yani Allah bildiği gibi yapsın bu çocuğu da. Ne yapmış öğretmenim? Annesinin yaptığı bir davranışı izlemiş, hafızaya almış, uygun zaman, uygun mekan ve uygun kişiyle karşılaştığında dökmüş, döküştürmüş. Öyleyse kendisine teşekkür ediyoruz. Ertelenmiş, taklit yapmış. Uyusun da büyüsün ninni diyor. Bu sesi duyunca dayanamıyorum, iyi uykular günlük diyor. Çocuğun burada önemli olan duyu motor döneminde gösterdiği bazı özelliklerin ortaya çıkışı. Şimdi işlem öncesi dönemle devam edeceğiz öğretmenim.